Merhaba arkadaşlar. Arya Danışmanlık Temizlik Şirketimiz Kars'ta ve Kars halkına hizmettedir. Arya Danışmanlık Temizlik Şirketimizde günlük ev temizliği, ofis temizliği, bina temizliği, iş yerleri temizliği Arya Danışmanlık Temizlik Şirketi'nden aboneliklerimiz başlamıştır. Kars'a ve Kars halkına hizmet etmekteyiz. Bu arada da Ömürcan Kombi Peteğimiz de yine aynı zamanda Kars'a ve Kars halkına hizmettedir. Arkadaşlar, Ömürcan Kombi Petek'te camilerin, taziye evlerinin bütün bakımları Ömürcan Kombi Petek tarafından hiçbir ücret alınmadan yapılmaktadır. Bu arada Arya Danışmanlık Temizlik Şirketimizde de yine aynı şekilde camilerimizin, taziye evlerinin temizliğini de yine Arya Danışmanlık Temizlik Şirketi tarafından yapılmaktadır. Hiçbir taziye evinden hiçbir ücret alınmıyor arkadaşlar. Burada sadece Kars'ta, Kars halkına Arya Danışmanlık Şirketimiz bu hizmetleri Kars halkına vermekteyiz arkadaşlar. Ömürcan Kombi Petek'te 7-24 saat Kars halkının hizmetindedir. Merkezi sistem, alttan ısıtmalı dairelerimizin genel temizliği yapılmaktadır arkadaşlar.